İyi ki doğdun Furkan. İyi ki doğdun Furkan. İyi ki doğdun. Ne oluyor be? İyi ki doğdun Furkan.
İki.
İyi ki, hayır. İyi ki doğdun.
İki kapansın mı?
Sen de söyle. Kapanmasın. Bana söyle.
İyi ki doğdun.
Furkan.
İyi ki doğdun Miraç. İyi ki doğdun Miraç.
Evet, kardeşin Miraç'ın da doğum günü bugün, değil mi?
Evet.
Ama sabah güzel eğlenebilmek için ne yapmak lazım?
Uyumak lazım.
Aferin. Peki senin pastan neli olsun?
Fenerbahçe.
Böyle. Aferin sana.
Fenerbahçeli mi olsun?
Evet, ona giydi. Ona giydi Fenerbahçe pastayı.
Tamam.
Dönüştüğümde.
Dönüştüreyim. Fenerbahçeli'ye mi dönüştüreyim?
Evet.
Tamam. O zaman sana yarın Fenerbahçeli pasta alacağız.
Neden?
İstediğin için oğluşum.
Yiyeyim diye. Miraçça yiyeyim diye.
Evet. Miraç.
Elimizi yiyemez mi?
Yok, yemez. Hadi bay bay yap kameraya.
Merhaba, bay bay.
<laughs> Şimdi benim problemim ne biliyor musunuz? Asla yüz makyajım varken uyumam. Ama göz makyajımı da asla silmem. Ve şu an sizi göremediğim için bu kadar yakından bakmak zorundayım. <laughs> Lensimi takınca gelen özgüven. Bugün sizlerle birlikte Furkan Maksut'un ve Miraç'ın doğum gününü kutlayacağız. Anı olarak kalsın istedim yine. Zaten iki anı daha çekmiştim. Galiba ana anı diye diye ben bu YouTube'u kullanmaya başlayacağım. Instagram'a da zaten YouTube linkini koydum. Aman boş verin. Kitabımı okudunuz mu? Şimdi ben sırf size video çekeceğim diye şu kalın şeyi giydim. Giydiğim gibi de terlemeye başladım.
Tayfun, hepsinin başının altından çıktı kardeşim. Ne oldu?
Galiba ben vlog çekmeyi unutmuşum. Kaç yıldır vlog çekmiyorum ben. İnşallah çok kişi izlemez diyecektim de bunun bir beddua olduğunu düşündüm. İnşallah izleyen kişiler yargılamaz. Şimdi oda temizleyeceğiz. Hazır mısınız? Odanın haline bakın.
Neden büyücü adını
İstiyorsan tak, senin elinde altı belli olmaz.
Pardon neye?
Ve şu an saat 8, hatta 8.30 ve biz yeni hazırlanıyoruz. Sabahtan beri hamur yapmakla uğraştık. Bir sürü şeyle uğraştık. Anca hazırlanmaya vaktimiz oldu. Bari güzel bir şeyler yapayım. Bir değişeyim değil mi? Şu tipimle mi gideyim? Instagram'da da size göstermiş olduğum güneş kremi papatya özü. İnanılmaz güzel. Şimdi cildimin ton farkına bakın, tamam mı? Çok bir şey sürmüyorum. Az. Güneş kremine göre çok az hatta. Olur yüze sürdüğünde. Bunda kesinlikle ağırlık yok. Yani cildime sürdüğümde sanki normal bir krem, normal bir nemlendirici sürmüşüm gibi rahat bir şekilde sürebiliyorum. Cildimin az önceki hali ve şu anki hali şaka mı? Arasındaki fark. Ve bu sadece renk vermiyor bu arada. Cildimde hani bazı kremleri sürdüğümüzde cildimize bakarız ve böyle ton farkı olur ya, öyle de durmuyor kesinlikle. Bir ağırlık da yapmıyor. Çok güzel nemlendiriyor. Sadece bununla bile çıkabilirim.
Ahmet! Bak düşme ha!
Şaka tabii ki. Sarı gelin. Cildimin ne kadar güzel durduğuna bakar mısınız? Parıl parıl parlıyor. Aşırı güzel.
Konseptim Fenerbahçe ya.
BB krem.
Fondötenle ırk değiştirdiğime göre devam edebilirim.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Gerçekten fondötenle ırk değiştirdim. <laughs>
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım.
Yapmam gerektiğini unuttum. Ne kadar zeki bir insan olduğumu buradan anlayabiliriz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, gözüm yarım eyeliner çektim. Şimdi ne yapacaktım ben? Çok güzel. Kapatıcı. Kapatıcı sürmedim henüz. Nasıl sürmem ben kapatıcı? Kapatıcı sürdükten sonra göz altlarım daha çok göze batmaya başladı. Neyse. Problem yok.
No friends, no problem. No girlfriend, no boyfriend, no problem. No cash, big problem.
Annesi bu tarafa gel, araba çarpacak, gel buraya. Pastanı göster. O gururlu şanlı bayrak. Doğum günü annesi Fenerbahçe. Dön bana. Evet, bugünün anlam ve önemini anlatmak ister misin?
İki çocuğum üst üste aynı anda da.
Çocukların annesi. Evet, altınlarını takıp takıştırmışsın. Hayırdır bacım? Bizim yok diye mi yapıyorsun bunları?
Gel bana zindanım ol gel. Kelepçeyi vur zulüm ol gel.
Yala çek. Bir yığın kitabı yığmış önüne, yığmış önüne, sinek konsa korkar.
Evet.
Benim ben de, benim ben.
Evet, Millet Bahçesi'ne geldik. Doğum günü çocuklarından bir tanesi. Miraç. Bıtık. Bak bir.
Benim
Uçmuyor, bak tuttum. Bak tuttum.
Böyle. Aferin sana. Bir tane daha buraya tak, tamam mı? Böyle bastır hadi bunu. Aferin.
Tamam yapacaksın.
Şunları takmıyorum.
Doğum günü çocuklarının babası vlogumuza geldi. Doğum günü çocuklarının babası. Görün.
Gülümse çekiyorum.
Görünmüyorsun ya, görünmüyorsun. Sakin ol. Ne bu Fenerbahçe aşkı sizdeki?
Ben Beşiktaşlıyım ama.
Sen Beşiktaşlısın ama onlar Fenerbahçeli, neden? Çünkü halalarına çekmişler. <laughs> Çocukların senin değil benim takımımı tutuyor, duydun mu? Duydun mu?
Benim kimseye küfrettiğimi duydunuz mu hiç?
Hayır.
Hiç argo konuştuğumu duydunuz mu?
Hayır.
Kimseye hakaret ettiğimi duydunuz mu?
Hayır.
Şimdi duyacaksınız.
Bu kovulması gereken kişilerden biri, benden güzel olmuş çünkü. Çık git buradan sürtük kız.
Şey diyeceğim, ben öyle bir video vereyim, çekineyim. Beni koy, çok güzel duruyormuş ha. Harbi mi?
Çek bak. Doğum günü çocuğunun annesini köşede sıkıştırdım. Babasıyla birlikte bir şeyler yapıyorlar.
Değil mi? Altınların gerçek mi? Değil canım.
Umarım sizi incitmedim majesteleri.
Ay, kim sen mi? Olur mu öyle şey köpek? Ben senin sözlerine incinecek miyim?
Abi abi gel. Fadime o bilezikler gerçek.
Çok heyecanlıyım. Ali Hoca parası.
Fadime Fadime Fadime. Arkadaşlar kaç ayar bu? 22. Bu 22 ayar, bu da 23.
Şimdi sizin kafanızda iki tane soru işareti var. Bir, dayak nedir? İki, neden atılır? Sıradan bir dayakta vücutta iki şey yükseliyor. Bir, korku. İki, ardinal. Ardinal bir hormon. Dayağa karşı olan arzuyu arttırıyor. Biz bunu istemiyoruz.
Öyle bir ayar mı? Bizim cahillik seviyesi. Evet arkadaşlar, doğum günü, eğer doğum günü çocukları bir aşirettense karşılaşacağımız o manzara.
Sümeyye doğum günü çocuğunu çek.
Doğum günü çocuğu, evet. Bu büyük olan, bu da küçük olan. Ay bu hep ağlıyor ama hep ağlıyor ya.
Uzaktan. Kombinimi çek.
Sen de benim kombinimi çek. Her yere mükemmel giyinip gidip buraya böyle yap.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Samimi olarak söylüyorum. Senin böyle bir şeyler bildiğini ama söyleyemediğini düşünüyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kapat. Hiçbir şey bildiğim yok.
Videoyu çekin. Hadi Beyza bir.
Enes, Enes.
Hadi Ender.
Fakirin gülmesine bak.
O şekil Allah ondan razı olsun. Allah onu kavuştursun.
Amin. Ne diye
Sen o tarafa al pastanı, o tarafa git.
Evet. İçi çok yumuşak. Bana da Fenerbahçe ver. Ailedeki tek Fenerbahçeli.
Çatal nerede?
Açık poşetin içine bakın. Hangi takımsın?
Aman. Gün sonu bizim rezillik seviyesi.
Bari flash tutmayın.
Vlogumu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bitti mi dayı?
Bitti yeğen.
Mutlu musun şimdi?
Sağ ol yeğen, sağ ol.